Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 9'larla çarpmayı öğreneceğiz. Diyelim ki 9'la 6 sayısını çarpmak istiyoruz. 6. Bakın buralar birlik. Buralarda onluk. 9'la 6'yı çarpıyorduk. 6. parmağımızı burkuyoruz. Burada kaç tane kaldı? 5. Burada kaç tane var? 4. Demek ki cevabımız 54. 9 çarpı 6 54. Diyelim ki bir örnek daha vereyim. 9 ile 4'ü çarpmaya çalışıyoruz. 4. parmağımızı burkuyoruz. Burada 3 tane parmağımız var. 3. Burada da 6 var. Demek ki cevabımız 36. 9 çarpı 4 36. Benim yöntemim bu şekilde. Ama 9'larla çarpmanın başka yöntemleri de vardır belki. Onları da biliyorsunuz yani. Onları da kullanabilirsiniz. Ama benim yöntemim bu. Parmaklarla sayıyoruz. Onluk, birlik ayırt ediyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Başka örnek ister misiniz? Ben anlamayanlara bir tane daha örnek verebilirim. 9 çarpı 5. Beşinci parmağımızı burkuyoruz. Burada kaç var? 4. Burada kaç var? 5. Demek ki cevabımız 45. 9 çarpı 5 45. İşte bu kadardı arkadaşlar bu videomuzda. Görüşürüz.